Evet. Gaziantep Organize Sanayi'deyiz. Ali Bey iki sene oldu mu bu kuyu?
Evet, iki sene oldu.
Ali Bey'in iki sene önce çaktığı kuyusunu görüyoruz. Ali Bilici Bey'in. Kuyu derinliği iki yüz metre. Ee, bu bölgede kalın kil tabakası var. Yahya Bey sanki üç yüz yirmi yaptı. Değil mi?
Evet.
Ahmet üç yüz elli yaptı.
üç yüz elli yaptı.
Ahmet'in suyu nasıl?
Ahmet'in suyu iyi yani on altı on yedi ton aralıksız akıyor.
Saatte su arıyor. He, güzel.
on altı on yedi ton aşağı düşmüyor.
Güzel maşallah.
O D T'de.
Onun tepedeydi, evet, hatırlıyorum.
Altı hafriyatın üzerinde.
Şurada. Aynen şu harfiyatın üzerinde çakmıştık.
Oradan boru geliyor aşağı doğru. Depoya geliyor.
Nereye götürüyor suyu Ahmet?
Suyu sanayiye götürüyor burada.
Sanayiye götürüyor.
Şuraya çek.
Evet.
Fabrikaya, boyahane fabrikası var ona götürüyor.
Evet. Evet. Olsun. Hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah.
Güzel, içimi güzel. Suyumuz Allah'ım arttırsın. Depremden sonra bazı sularda azalma var, bazılarında artış var.